Selam arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi size özellikle son zamanlarda aldığım ve gerçekten çok çok memnun kaldığım birkaç tane değil gerçi <laughs> bayağı var. Kozmetik üründen bahsetmek istiyorum. Bu arada biraz hastayım. Sesim böyle bazen titreyebilir. Kusura bakmayın. <clears throat> İlk olarak şu Too Faced'in şu Peach paletinden palet diyorum, aldığımdan bahsetmek istiyorum. Şöyle rengini size göstereyim. Çok soft bir rengi var. Çok böyle yoğun durmuyor ciltte. Şöyle. Buna o kadar, yani o kadar memnunum ki, nasıl diyeyim, hem böyle parlak duran hem ışıl ışıl duran ama çok da doğal duran harika bir allık ve kokusu o kadar güzel ki iyi ki aldım dediğim allıklardan bir tanesi oldu. Şu an var mı bilmiyorum. Ama bulabilirseniz mutlaka bir göz atın. Zaten Too Faced'in bu tarz ürünleri ben genelde çok beğeniyorum. Sonrasında Charlotte Tilbury'nin şu son çıkan aydınlatıcısı. Bendeki Moonlit Glow rengi. Aslında Şampanya Glow'unda da kalmıştı aklım. Belki onu da alırım. Çünkü bundan gerçekten çok çok memnun kaldım. Ben Charlotte Tilbury'nin daha önce başka bir aydınlatıcısında kullanmıştım ama onu pek beğenmedim. Yani beğenmemekten kastım o Pillow Talk serisindeki bir aydınlatıcıydı ve biraz pembe alt tonlu bir aydınlatıcıydı ve ben o tarz alt ton aydınlatıcıları çok kullanamıyorum. O yüzden çok beğenmemiştim. Yoksa onun da yapısı, duruşu, kalıcılığı falan harikaydı. Bunu da size şu şekilde göstereyim. Harika bir rengi var. İçinde bir tık sim var fakat böyle nasıl diyeyim, o hani yaldır yaldır sim dolu aydınlatıcılar gibi değil. Çok daha doğal duran simler var içinde ve ben bunun gerçekten Şampanya Glow'unu da almayı planlıyorum. Bu böyle daha çok birazcık daha beyaza çalan bir rengi var. Şu şekilde. Bundan da fazlaca memnun kaldım. Sonrasında yine memnun kaldım. Yine bir Charlotte Tilbury ürünü var. Bu da yeni çıktı. Şu Pillow Talk mat allık. Bendeki Pillow Talk rengi bence en güzel rengi bu. Diğer renkler çok böyle orta renkler değil. Yani birisi çok turuncu, birisi çok pembe, birisi çok büyük kırmızıya çalan bir renk. Yani birazcık daha ara renkler kesinlikle konulmalı. Şöyle söyleyeyim, bende şu iki ürün var. Aslında bende bunun bronzerı falan da vardı. Pillow Talk'un başka bir Pillow Talk Medium'du galiba. Medium olanı da vardı ama ben onları sattım. Çok memnun kalmadım onlardan. Aslında memnun kalmadım demek yanlış olur da çok kullanamadım yani onları. O yüzden sonrasında şu iki mini set vardı yılbaşında çıkan. Onları almışım. Bunları severek kullanıyorum. Şu Spotlight rengi. Bu aydınlatıcı rengi. Bunu da çok seviyorum. Şöyle harika bir aydınlatıcı rengi. Yani bunların aslında renklerini kendinize uygun seçebilmeniz çok önemli. Seçemezseniz birazcık memnun kalmama ihtimaliniz var. Oo, bu çok sıkmışım. Bu da şöyle bir Pink Glow'du galiba. Pink Gasm rengi. Çok sıkmışım ve çok şey oldu. Şöyle göstereyim size çok sıktığım için rengini. Çok çok güzel bir rengi var. Ona bayılıyorum zaten.